Adım Neslihan, soyadım Ceylan. 24 yaşındayım, İstanbul doğumluyum. Asiye Ağaoğlu Anadolu Lisesi'ni bitirdim. Daha sonra İstanbul Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı bölümüne girdim. Bir sene İngilizce hazırlık okudum ancak bölümde aradığımı bulamadığım için ben biraz daha dil çalışmaları, filolojiye meraklıydım. Bunun için bıraktım. Ardından beslenme ve diyetetik bölümüne girdim. Biyoloji biraz daha benim çocukluk hevesimdi. Zaten deneyleri seven bir insandım her zaman. Bu bölümü bitirdim. Ardından bölümden mezun olduktan sonra yıllardır aslında içimde bir istekti kitap yazmak. Temmuz ayında bunu yazmaya başladım. 5 aylık bir yazım sürecim oldu yaklaşık. Ardından Umudun Şehri adlı kitabım ortaya çıktı. Kitabın esin kaynağı açıkçası zaten İstanbul sevgim oldu. Ben İstanbul'da doğdum, büyüdüm ama benim için İstanbul her zaman bir aşk, bir sevda, heves kaynağıydı. Yani örneğin şehir dışına tatile çıktığımda bile 2 gün, 3 gün sonra ben İstanbul'u özlüyordum. Hani hemen İstanbul'la ilgili resimlere bakmaya başlıyordum dışarıdayken bile. İstanbul benim için biraz daha doğaüstüydü açıkçası hep. Hani o manzarası evet çok güzel, insanlara uyumu her şeyi bulabilirim ama bunun dışında hep bir İstanbul ruhu olduğunu hissettim ben. Hani o İstanbul'a giriş yaptığımda, sınırdan içeri girdiğimde bile bir güzel hisler kaplıyordu beni. Çıkış noktam bu oldu açıkçası. İstanbul'u güzellemek ve onun tarihini anlatmak. Kitabın teması aslında İstanbul'un yaratılış anından başlıyor. Biraz daha mitolojik bir kitap, fantastik yanları olan bir kitap. İstanbul'un yaratılış anı nasıl oldu? Şehrin gizemli özellikleri neler? Şehrin yansıttığı sözcükler, enerjiler neler? Tarihten bu yana gelen süreçte gerçek tarihin yanında fantastik ayrıntılar olmuş olabilir mi? Bu ayrıntılar nasıl olabilir? Örneğin şöyle oldu. Fatih'in İstanbul Fethi'ni ben okuduğum zaman bana zaman içinde bu biraz anlamsız gelmeye başladı. Çünkü hani evet gemileri karadan yürüttü, işte Haliç'te zincir vardı ama bu zinciri mesela neden kesmedi, kesmeyi seçmedi? Hani bunlar hep benim biraz daha tarihin eksik bulduğum yanlarıydı. Bunları biraz daha fantastik olarak kapatmaya çalıştım kitapta açıkçası. Yani İstanbul'un biraz daha bilinmeyen yüzlerini görmeye çalıştım. Kitabı 3 sözcük anlatmak istesem zaten kitap aslında yaratılıştan bugüne gelen bir kitap. Yani ilk çağ, orta çağ, yakın çağ, Atatürk dönemi hepsi var kitabın içinde. İstanbul özelinde, İstanbul'un içinden bakış açısından. Birincisi tarih olurdu o yüzden. Kitap zaten İstanbul'a ilgili. İkinci sözcüğüm bu yüzden İstanbul olurdu. Üçüncüsü de aslında biraz daha fantastik mitolojik yanları olduğu için yani bunlarla birlikte kitabı harmanlamış bir mitoloji olurdu. Çünkü şöyle, mesela örneğin mitolojik kaynaklarda veya dini kaynaklarda evrenlerin bir noktadan yaratıldığı söylenir veya modern bilimde de yine Big Bang teorisi vardır. Hani bunların biraz daha ortak yanlarını görmeye çalışıp onları biraz kitapta konu edindim. Bir şey kanıtlama amaçlı değil ama yine de hani o ortak yanları gerçekmiş gibi sunmak benim hoşuma gitti açıkçası. Benden doğaçlama sorular istemişsiniz. Şimdi onlara bakacağız.
Çocukken büyüyünce ne olmak isterdiniz? Bu ilk çocukluk çağımda benim için 6 yaş gibi bir dönemde astronot olmaktı. Hep hani uzaya çıkmayı, o uzay gemilerinin içinde olmayı hayal ederdim. Ardından biraz daha geç çocukluk, hani bir ilkokul dönemlerimde bu mikrobiyolog olmaya kaydı. Hani o biyolojinin içini incelemek, işte bizim dışımızda küçük varlıkları incelemek benim hoşuma giderdi. Daha sonra biraz daha işte hani yazarlık da vardı aslında aynı dönem içinde. Şiirler yazıyordum çünkü ilkokul döneminde. Bu şekildeydi benim için. Bakalım ikinci soruda ne gelecek? En sevdiğiniz film nedir? Biraz düşünmek istiyorum bu konuda. Valerian ve Bin Gezegen İmparatorluğu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bu film benim çok hoşuma gitmişti. Hani hem fantastik olması açısından ki zaten ben de hani fantastik kitapları, gizem kitapları, aynı şekilde filmleri çok seviyorum. Hem de biraz daha etkileyici olmuş benim için, düşünmeme sebep olmuştu diyorum. Eğer birini seçecek olsaydınız akıl hocanızı kim olarak seçerdiniz? Bu konuda tabii ki tek bir cevabım var. Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk. Hani öyle bir dönemde insanların hani eğitimsiz kaldığı bir dönemde bile böyle bir cumhuriyeti kurmuş olması kesinlikle onu akıl hocam yapmak istememe sebep olan bir düşünce olurdu. Hani o kadar savaş var, eğitimsiz insanlar var, ülkede hani bir kıtlık var. Bir taraftan hani İstanbul hükümeti desteklemiyor aslına bakarsanız. Ve öyle bir dönemde bile ülkeyi kurtarabilmiş olması onu benim için çok büyük bir lider yapıyor. Şimdi doğaçlama olarak dördüncü sorumuza geçelim. Bakın bana neler sormuşsunuz. En son hangi kitabı okudunuz? En son hangi kitabı okudum? Dante'nin İlahi Komedyası'nı okudum. Zaten kendi kitabımı yazış sürecimde de aslında bana biraz yol haritası çizmiş oldu. Çünkü o da hani yine ilahi ortamı anlatan bir kitap. Benim kitabım direkt ilahi ortam değil aslında konusu ama yine de fantastik olması açısından İlahi Komedya bana yol gösteren bir kitap oldu. Beşinci sorunuza bakalım. Ne çıkacak bu sefer? En sevdiğiniz söz nedir? İmkanı görmek için imkansızı zorlamak lazımdı yanlış hatırlamıyorsam Fatih'in sözü. Kesinlikle bu. Çünkü hani hayatta aslında kendimiz bir şeyleri zorlamadıkça, kendi yerimizde kaldıkça bir şeyleri başaramıyoruz veya başaramayacağımızı hissediyoruz. Veya bir şeylerden korkuyoruz da hani onu olduğu gibi bırakıyoruz ve sonra yine şikayet ediyoruz bunun hakkında hiç harekete geçmeksizin. O harekete geçmeyi, korkuyu yenmeyi öğrenmek lazım ki bir şeyler başarabilelim diyorum. Bunun adı Umudun Şehri ve bu noktada kesinlikle ilk diyeceğim şey umudunuzu hayata karşı asla kaybetmeyin olur. Hayatta bazen umutsuzluklar karşımıza çıkabiliyor, zor zamanlar karşımıza çıkabiliyor. Ama bu noktada elbet hani kendimizden olsa gerek, başkasından olsa gerek bir çıkış yolu var. İlla bir çıkış yolu var her zaman. Hani diyorlar ya işte hani bir yol yoksa yol açın kendinize. O umudu aklınızda bulundurun ve kendinize bir yol açın her zaman. Teşekkür ederim.